Ve mâ kânallâhu muazzibehum ve hum yestağfirûn. Allah diyor ki, Allah bana dönüp de yalvaranları, nedâmet edenlere azabım yoktur. Yok. Bir taife ki müstağfir olalar, tadarru edeler, Cenâb-ı Hak onlara azap vermez. Bir taife ki müstağfir olalar, tadarru edeler, Cenâb-ı Hak onlara azap vermez. İnat, günahta ısrar, o felakettir. O felaket. <clears throat> O felaket. Mevlânâ'nın güzel bir misali vardır. Bilmece gibi. Mevlânâ bu. Yorulmadınız değil mi? Hayır. Ben yavaş yavaş açıldım. <clears throat> Büyük bir taş. Bir adam kaldırmaya uğraşıyor. Eh, epeyce şöyle yapıyor filan, kalkar gibi oluyor ama tamamen kaldıramıyor. Gidiyor üzerine bir taş daha koyuyor. Yine kaldırmak istiyor. O azıcık böyle bir parmak ucu kadar yerinden gözüküyor. Gidiyor üzerine bir tane daha koyuyor. Üçüncüsünde kıpırdamıyor. Kendisi boyuna söylüyor. Nedir bu diyor. Bu kadar yazıp geçiyor Mevlânâ. Bunun manası: İnsan ilk suçu yaptığı vakitte, eğer insan ise tabii, insanla meşgulüz, içindeki manası onu ezer. İlk suçu yaptığı vakitte. Dönmeyip de o suçun üzerine aynı suçtan bir daha yaparsa ezmesi azalır. Üçüncüye çıktıktan sonra hiç orta yerde bir şey kalmaz. Bir şey anlatamadım mı acaba? Hani kötülük devam eder gider. Ve mâ kânallâhu muazzibehum ve hum yestağfirûn. Öyle diyor burada.